Yeni Şeyler Rehberinden herkese merhabalar. Bir haftanın başlangıcında da sizlerle birlikteyiz efendim. Ben Serhat Ayan. Bana her daim Serhat Ayan ismiyle ulaşabilirsiniz tüm sosyal medya araçları üzerinden. Dedikten sonra bugün konularımız çok enteresan. Hemen hattımızda konuklarımızı bekletmeden merhaba demeye başlayalım. Size böyle gerçekten benim dinlerken göğsümü kabartan bir konuyla tanıştırmak istiyorum. Hattımızda AbdiBio şirketinin grup başkanı Doktor Ali Özüer var. Merhabalar efendim.
Merhabalar Serhat Bey.
Efendim, öncelikle yayına katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten de bizim böyle teknoloji ve ileriye gitme konularında çok hassasız biz. Malum programımızın adı Yeni Şeyler Rehberi. Bu konularda da hani hep yeni şeyler deyince, insanlar Ar-Ge deyince akıllarına otomobiller geliyor, bilgisayarlar geliyor, cep telefonları geliyor. Oysa bizim sağlık alanında ülkemiz çok enteresan adımlar atıyor ve gerçekten de hani bunu telefonla kıyaslasak biz şu anda iPhone 73'ü üretiyor olurduk bence. Bilmiyorum bu konudaki en doğru bilgiler sizde. İsterseniz AbdiBio'yu tanıyarak başlayalım ki konumuza da ışık tutsun.
Tabii ki. Aslında çok önemli bir noktaya değindiniz. Aslında bu Covid zamanı bize çok önemli bilgiler verdi. Yani sağlık sektörünün aslında milli bir sektör olduğu, kendimizi sağlık alanında ileri götürmemizin ne kadar önemli olduğunu hatırlarsanız Covid zamanında aşılar üretildiği zaman bir Çin aşısı vardı, Rus aşısı vardı, Alman aşısı gibi artık milli olmuş bir konu.
Evet efendim.
Dolayısıyla aslında biyoteknolojiye baktığımız zaman biyoteknoloji yaşam bilimini kullanaraktan ilaç ya da diğer bazı insanlara faydalı olabilecek tarım olabilir, çevre ve enerji olabilir. Hücreleri kullanarak, canlıları kullanarak üretim yapabilmek, insanlara fayda sağlayacak ürünleri ortaya çıkarabilmek. Tabii AbdiBio'da 2018 yılında Türkiye'de bu alanda büyük bir atılım yapabilmek için 100 milyon dolar harcanarak yapılan bir ünite. Burada farkımız şu, iki türlü ilaç söz konusu.
Evet.
Bir tanesi kimyasal ilaçlar ki ben bunlara örnek olarak mesela aspirin gibi doğada bulup, yani etkin maddesini doğada bulduğumuz maddeler.
Evet.
Ama bunun yanı sıra çok kompleks hastalıklar, kanser, Parkinson ya da diğer hastalıklar diyebileceğimiz işte çözümü çok zor, komplike hastalıkların aslında çözümü hücrelerden, proteinlerden geçiyor. Buna da örnek olarak ben şeyi veriyorum.
Evet.
Mesela şeker hastalarında bu insülin direncini, insülin ayarını sağlayan nedir? Tabii ki burada insülini üretebilmek yalnız ve yalnız insanda pankreasta oluyor.
Yani kompleks hastalıkların üretimini, çözümünü sağlayabilecek ilaçların üretimi için canlıyı kullanmak oluyor.
Evet. Hımm.
Bir biyoteknolojik üretimler aslında baktığınız zaman. Bunun içerisine aşılar girer, moleküler antibodiler girer, yani bu şeyleri bulan, hücre ve gen terapileri girer.
Evet efendim.
Biyoteknoloji çok geniş bir alan ama artık milli önemli bir alan.
Efendim, yani, tabii, milliyi biraz da şöyle açmak lazım. Hani, ben bu konuları ayırıyorum. Evet ya, mesela savunma sanayimizin milli olması çok önemli. Çünkü biz biriyle, bir şeye çatışmaya girdiğimiz zaman bir başkasının silahıyla o iş olmuyor. Bunu dünyada bir sürü insan zor yoldan öğrendi. Şimdi sağlık konusunda da Allah korusun, yani siz çok önemli bir noktaya parmak basıyorsunuz. İnsülin çok önemli bir örnek. Türkiye'deki şeker hastası sayısını biliyoruz. Bu yurt dışından etken madde getiremiyoruz. Kusura bakmayın, artık insülin ilacı yapmayacağız biz filan gibi bir konu herhalde çok ciddi bir şey olurdu.
Kesinlikle, kesinlikle. O yüzden biz AbdiBio'da vizyonumuzu Türkiye'de ilkleri, daha sonra da dünyada bir ilk yapacağız. Ve Abdi İbrahim ki Türkiye'nin en büyük ilaç şirketi, bütün global şirketlerin önündeyiz 23 yıldır, bundan büyük gurur duyuyoruz. Bizim logomuz, bizim motomuz olan hayatı iyileştirenlerin yanına biyoteknolojiyi kullanaraktan hayatı kurtaranları koymak istiyoruz. Bunu yapmak için de aslında başlangıç noktamız kanser oldu.
Süper.
Kanserde de şu an çalışmalarımıza başladık ve çok ilerledik. Türkiye'nin ilk milli yeni nesil kanser ilacını, Türkiye'nin ilk yerli üretim kanser ilacını Türkiye'de kendi olanaklarımızla bir Türk şirketiyle üretmek için harıl harıl çalışıyoruz.
Müthiş bir şey bu. Bunun önemini biraz daha açalım mı efendim? Yani, kanser, hani, çağın en önemli hastalığı, giderek sayı da artıyor. Hani, biz de programımızda sık sık bu detayları veriyoruz ve buna, siz Türkiye'deki hastalara yetecek sayıda kanser ilacını üretecek bir tesis, bir yapı kurdunuz diye anlıyorum. Yanlış mı anlıyorum efendim?
Çok doğru söylüyorsunuz. Zaten burada en önemli noktalardan bir tanesi bizim global firmalarla yarışacak şekilde üretim yapmamız lazım ilaçta. Yani kaliteli üretim yapmamız lazım. Maliyetlerin de çok iyi olması lazım. Çünkü bu maliyetleri belli noktaya çektiğimiz zaman hem de yurt dışına da ihraç edebilecek durumda olacağız. Biz buna çifte katma değer diyoruz.
Zaten biyoteknolojik ürünlerin hemen hemen hepsini, %99'unu yurt dışından ithal ediyoruz. Biz öyle bir kapasiteye çıktık ki, yani üretim kapasitesine, ve dikkat edin burada biz etkin maddeyi üretiyoruz. Yani hücreden başlayarak klonlar bize ait, milli. Yarın öbür gün bunu dışarıya lisanslayabileceğiz. Tıpkı şu an kimyasal tarafta yapıldığı gibi.
Evet.
Bunu öyle bir üretim kapasitesinde yapacağız ki Türkiye'deki yeni nesil kanser ilacına ihtiyacı olan bütün hastalara yetecek, artı bir o kadar da yurt dışına satıp Türkiye'ye döviz kazandırıp tekrar bu parayı da yeni projelere yatırım yapmak için harcamayı planlıyoruz.
Müthiş bir şey bu. Yani bu biyoteknoloji alanında insanların dünyada neler yaptığını, ne kadar kazandığını, bizim yurt dışına ne kadar para verdiğimizi filan aşağı yukarı görüyoruz. Ama bu rakamları sizden de alabilir miyiz efendim? Yani mesela biz diyoruz ki ya şu işte bir yıl yurt dışına petrol parası vermeyelim, bak Türkiye nereye gider filan. Hani bu kapsamda, bu bağlamda ilaçları yurt dışına bu konuda verdiğimiz paraları nereye koyabiliriz?
İnanılmaz büyük rakamlar, milyarlarca dolarlardan bahsediyoruz. Ama ben size şöyle örnek vereyim. Tabii bizim zaten bu milli ilacımızı üretmemizin sebebi de bu.
Buyurunuz.
Yani yurt dışına satabilmek. Biz bunu global firmalarla çalıştık. Dedik ki biz bu milli ilacımızı patenti bittiği zaman yurt dışına satmaya başladığımız ve aynı zamanda Türkiye'deki bütün hastalara verdiğimiz zaman Türk ekonomisine nasıl bir katkıda bulunur diye soruyu sorduk. Yani bunu danışman firmalara sorduk.
Evet.
Kendimiz hesaplamadık. Bu konuda uzman firmalara ve şunu söylediler. 5 yıl içerisinde Türkiye'ye 1 milyar dolar kadar ihracat potansiyeli sağlayacak. %8 cari açığımızı ilaç alanındaki karşılayacak. Yani bir tane üründen bahsediyoruz. Tek bir ilaç. Milyarlarca dolardan bahsediyoruz.
Ki siz bir Ar-Ge merkezisiniz ve bir ilaca çalışmıyorsunuz herhalde, değil mi efendim?
Evet, evet. Aslında orada da güzel bir noktaya değindiniz. Yakın bir zamanda Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ve Ar-Ge Teşvikleri Genel Müdürlüğü tarafından kapsamlı yapılan bir değerlendirme sonucunda akreditasyonumuzu aldık ve de mümkün olduğu kadar yeni projelerde Türkiye'de ekosistemi kurmaya çalışıyoruz. Aslında ilaçların geliştirilmesi inanılmaz önemli ama bu tek başına olacak bir şey değil.
İşte bu, evet.
Yani yalnız başına endüstri bunu yapamaz. Bunu kimlerle yapılması gerekiyor? Yurt dışında olduğu gibi üniversitelerle, kamuyla beraber çalışaraktan. Ar-Ge merkezi olmamızın en büyük avantajlarından bir tanesi de biz artık pek çok Üniversitemizle, hatta startup şirketleri dediğimiz, yani yeni başlamış şirketlerle ve devletle, TÜBİTAK'la, yani biz burada Türkiye'nin ihtiyacı olan ilaçları ama kendi moleküllerimiz, yani yepyeni şeyler yapmak istiyoruz. Bunları yapmak için de Ar-Ge merkezi onayımızı aldık. Tesislerimiz şu an buna hazır. Arkadaşlarımız da buna hazır.
Valla efendim ben her hafta yaklaşık en az 1-2 tane sağlıkla ilgili startup'ı yayına almaya çalışıyorum. Çünkü inanılmaz bir dünya var orada ve inanılmaz çalışan ve dünya çapında çalışan hocalarımız var. Sağ olsunlar, onlar da bizi kırmıyorlar, geliyorlar programlarımıza. Hani böylesi bir şeyin ileriye doğru atacağı adımı gerçekten tahayyül bile edemiyorum. Hani bu konuda sizin bu şeyle Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'yla aldığınız akreditasyonu biraz açabilir misiniz efendim? Bu bize ne sağlayacak ve bu daha ileriye nasıl gidebilir?
Şimdi burada yaptığımız Ar-Ge merkezi olduğunuz zaman tabii ki pek çok değişik şekilde şirketimize insanları çekebiliyoruz. Bazı vergi indirimlerinden yararlanabiliyoruz.
Süper.
Projelere katılabiliyoruz. Bunun yanı sıra Ar-Ge merkezi olduğumuz zaman kendimiz geliştirdiğimiz pek çok testler var, yeni metotlar var. Bunu başkalarıyla paylaşabiliyoruz, dışarıya lisanslayabiliyoruz. Avrupa topluluğundan pek çok teşvikler var.
Harika.
Ar-Ge merkezinde örneğin Ar-Ge merkezi olduğunuz zaman bunun endüstriyel tarafı olabiliyorsunuz. Bizim için önemli olan nokta iki tane faktör aslında. Birincisi tabii ki kaynak akışı. Global firmalar, zengin firmalar pek çok yatırım yapabiliyorlar. Kaynak akışında biz yurt dışından eğer getirebilirsek buraya onu getirmeye çalışıyoruz. İkincisi de insan faktörü. Ben 2021 Ağustos ayında başladığım zaman burada 33 kişiydik. Şimdi 210 kişiyiz. Türkiye'deki genç yetenekleri topluyoruz, onları eğitiyoruz ve de bu ulvi diyelim.
Süper.
Çünkü ben arkadaşlara şunu söylüyorum. Bizim maddi tarafımız var, manevi tarafımız var. Arkadaşlar diyorum, eve gittiğiniz zaman düşünün. Biz Türkiye'de kanser olan hastanın kanser ilacı derdine düşmesini önlemek, onların ihtiyaçlarını karşılamak istiyoruz. Siz bu uğurda çalışıyorsunuz. Dolayısıyla eve gittiğiniz zaman bu maneviyattan kendinizi ayırmayın diyorum.
Allah korusun evinden böylesi bir şey geçmemiş insanların bunu anlaması çok zor efendim ama geçenler de size minnet duyacaklardır. Ben bunu net ve kesin bir şekilde söyleyebilirim size gerçekten de. Peki efendim son olarak size şunu da sormak istiyorum. Gerçekten de merak ettiğim bir konu. Hani bazı ülkeler var, evet, ilaç üretimleri yapıyorlar. Mesela Hindistan gibi, Asya'nın bazı bölgeleri gibi. Onlar da hani Eğer yanlış bir şey söylersem lütfen beni düzeltin. Onlar da şöyle bir şey konuşuyor. Mesela normal mevcut ilaçların daha ucuzunu yaparak şey yapıyorlar. Yani kimse böyle şey demiyor. Hintlerde bir ilaç var, gerçekten dünyada hiçbir şeyin yapamadığı şeyleri yapıyor filan gibi bir şey duymadım. Bizde böyle bir şey olabilir mi efendim? Sizin Ar-Ge merkeziniz sayesinde ben görüyorum, anlıyorum ki siz sadece daha ucuza üretmek için yapmıyorsunuz. Daha değişik ve dünyada yapılmamış şeyleri hayata geçirmek için yapıyorsunuz. İzlenim uyanıyor. Yanılıyor muyum?
Yok, kesinlikle o noktadasınız. Zaten Ar-Ge merkezi olmak istememizin sebebi buydu. Biz üniversitelerle bir araya gelerek orijinal molekül nasıl üretiriz bunu düşünüyoruz.
İşte süper.
Burada en büyük eksikliklerden bir tanesi insan gücüydü. Türkiye'de üretim olmadığı için, biyoteknolojik üretim olmadığı için dolayısıyla tecrübeli kimse yoktu. Şimdi biz bu yaptığımız yatırımlarla gençleri yetiştirip artık bunları öğrenmemiz gerekiyor. Aslında ilk başta döndüğümüz milli olay. Yani şöyle söyleyeyim. Bakın bizim bu öğrendiğimiz metotlarla Allah göstermesin tekrar bir Covid gibi bir salgın olsa burada aynı bilgiyle biz onun çözümü olacak ilacı üretebilme yetisine sahip olacağız.
Evet. Yani biz Covid zamanı sıfırdan başlamıştık. Artık sıfır noktasında değiliz herhangi bir başka hastalık ya da pandemi için.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bu konuda zaten biz devlete de gerekli bilgileri veriyoruz. Ar-Ge merkezi olduğumuz zaman gelip burayı denetliyorlar, bakıyorlar insan faktörü nedir, tesislerimiz bakın global. Şimdi şu nokta da çok önemli. Ben yaklaşık 26 yıl yurt dışında yaşadım buraya gelmeden önce.
Evet.
Türkiye'deki ilaç sektörü zaten Avrupa kurallarına uyuyor. Türkiye Sağlık Bakanlığı'ndan biz denetime girdiğimiz zaman aslında genel Avrupa'da hangi kural varsa Avrupa topluluğunda aynı kural. Ve biz programın başında söylediğim gibi yaptığımız ürünleri yurt dışında satacağız derken biz bunu Amerika'ya satacağız. Biz bunu Avrupa'ya satacağız. Bu ne demek? Yani kaliteli ürünü en zor pazarda satacağız. Dolayısıyla bu bilgi birikimi bize her türlü geri dönüyor.
Anladım.
Yani insan olarak, kabiliyet olarak.
Yani denetim olarak en zor pazarlardan bahsediyoruz değil mi efendim?
Evet. Yani şimdi ben hep öyle söylüyorum. İmaj olarak baktığınız zaman siz eğer bir ürünü Amerika'da satıyorsanız aynı ürünü burada sattığınız zaman kimse sorgulamıyor ne kadar iyi bir ürün ya da ne kadar kaliteli bir ürün diye.
<chuckles> Evet.
Zaten baştan bunu koyduğumuz için lokal, tabii ki biz Türkiye'deki Türk hastalarımıza dünyadaki en iyi kalite standardındaki ürünü sunmayı planlıyoruz zaten.
Süper, süper. Gerçekten de hani New York, New York şarkısında söylendiği gibi eğer orada da yapabiliyorsanız her yerde yaparsınız.
<laughs> Evet.
Efendim, gerçekten çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bu bilgiler için ama bir teşekkürü de ben şahsınızda bütün oradaki Türkiye için, sağlık için çalışan Ar-Ge mensuplarına da vermek istiyorum. Çok sağ olun. Bu konuda ileriye doğru attığınız her adımda bu mikrofonlar sizindir. Lütfen bir araya gelelim ve konuşalım efendim. Bu hikayeleri bizim dinlemeye çok ihtiyacımız var.
İnanın çok teşekkür ediyorum. Bizim de bunları anlatmaya çok ihtiyacımız var. Artık herkes öğrenmeli. Biz şimdi siz demin çok güzel söylediniz. Yurt dışına giden Türkler çok başarılılar. Hayır, artık Türkiye'de Türk gençleri yani dünya çapında ürünleri yapabilecek kabiliyetteler ve biz bunları yapmaya başladık. Yani yapacaklarımızı söylemiyoruz. Biz şu an yapıyoruz.
Yaptığımızı söylüyoruz. <chuckles> Evet.
Evet.
Efendim saygılar sunuyorum. Dediğim gibi bu mikrofonlar sizin. Ne zaman ileriye doğru bir adım olursa mutlaka konuşalım. Çok sağ olun efendim.
Ben çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Saygılar efendim.